Hatay'ın en güzel yemeklerinden biri olan tepsi kebabını yapacağız. Mutlaka sizler de deneyin. Hazırsak malzemelerimize geçelim. Tepsi kebabı için malzemelerimiz üç yüz gram kıyma, bir adet soğan, beş altı adet kırmızı sivri biber, maydanoz, bir çay kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı domates salçası, pul biber, karabiber, tuz, sıvı yağ. Üzeri için iki adet patates, soğan, domates, sivri biber. Sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, bir bardak sıcak su. Malzememiz hazırsa tepsi kebabımızı yapalım. Tepsi kebabımızı yaparken ilk önce soğanlarımızı dörde bölüyoruz ve robotun içine atıyoruz. Maydanozlarımızı, sarımsaklarımızı ve kırmızı acı biberlerimizi de koyuyoruz birkaç parçaya bölüp. Benim zaten daha önceden robottan çekilmiş halde buzlukta olduğu için şu an koymadım. Onları direkt ekleyeceğim üzerine. Evet, bu üçünü karıştırdık, içine koyduk ve çektiğim, daha önceden çekip buzluğa koyduğum kırmızı biberlerimi de ekliyorum. Ee, bu şekilde çok daha kolay oluyor. Çok acı olduğu için toplu olarak ben onu, e, çekiyorum ve buzluğa koyuyorum küçük poşetler halinde. E, tepsi kebabı yapacağım zaman koyuyorum. Evet, karabiber, pul biberini ekledik, tuzunu ekledik ve, e, yoğurmaya başlıyoruz. Yoğururken eldiven kullanıyorum çünkü o kırmızı acı biber gerçekten çok acı. E, ve elinizle yoğurduğunuz zaman bir süre sonra elleriniz inanılmaz yanıyor ve gözünüze falan sürdüğünüzde gözünüz de yanıyor. Yani o yüzden eldivenle yoğurun mutlaka. Evet, beş altı dakika sonra iyice kıvamına geliyor. Köftemizi yoğurduktan sonra bir yemek kaşığı kadar salçayı tepsiye yağlayarak elimizle her tarafına gezdiriyoruz domates salçasını. Tepsinin tabanını, her tarafını domates salçası ve yağla elimizle bulandırıyoruz. Ve sonra orta yerinden başlayarak üzerine bastırarak köftemizi dağıtıyoruz. Evet. Bütün kıymayı tepsinin her tarafına dağıttık. Kenarlarından elimizle düzeltebiliriz. Çok kalın olmayacak, çok ince de olmayacak. Orta kalınlıkta olması lazım. Bastıra bastıra her tarafına iyice dağıtmamız gerekiyor. Kebabımızı tepsiye döşedik. Şimdi de üstünü süslemesi kaldı. Evet, bunun için patateslerimizi sekiz parçaya bölüyoruz. Her bir patatesimizi sekiz parçaya böldük. Daha sonra soğanlarımızı ikiye böldük. Benim soğanlarım küçük, arpacıklarım bir üst olduğu için ikiye böldüm. İsterseniz bir büyük soğanı da sekize bölebilirsiniz. Biberleri ikiye böldük. Domateslerimizi yine bir domatesi sekiz parçaya böldük.
Ve malzemelerimizi şimdi tepsi kebabımızın üzerine dizeceğiz. Onun için önce sekiz parçaya bölüyoruz. Aynı pizza dilimleri gibi. Ve her birinin üzerine malzemelerimizden birer tane diziyoruz. İstediğiniz malzemelerle süsleyebilirsiniz. Ee, ben soğan, domates ve biberle süslüyorum genelde. Acı biber de koyabilirsiniz. Farklı malzemeler, e, koyabilirsiniz. Patatesleri ise, e, kenarlarına koyacağım. Yağlayıp tuzladığım patateslerimi kenarlarına diziyorum. Ee, bir süre sonra piştikten bir süre sonra tepsi kebabımız suyunu çektikçe küçülecek, e, ve o patateslerin olduğu yerler boşta kalacak ve sularıyla birlikte, e, etin suyuyla birlikte, kıymanın suyuyla birlikte, e, çok lezzetli bir şekilde pişecek kenarlarda. O yüzden en arka kısımlarına diziyorum onları da. Evet, her şeyimiz hazır. Şimdi geldik sosunu hazırlamaya. Bunun için bir yemek kaşığı, e, domates salçasına bir su bardağı sıcak suyu koyup üzerine gezdiriyoruz ve fırına veriyoruz. iki yüz derecede otuz kırk dakikada pişmiş oluyor. Evet, bir süre sonra görüyoruz suyunu çekmiş. Patateslerimiz kenarda suyuyla birlikte pişiyor ve şu an artık hazır. Tepsi kebabımız harika görünüyor. Evet. Evet. Çok güzel oldu gerçekten. En güzel yeri de suyuna batırıp yemek bunu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Evet, tepsi kebabımızı yaptık. Ee, çok güzel oldu. Ee, deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Mutlaka da deneyin bunu. Ee, çok acil bir misafiriniz gelecekse ya da ertesi gün bir misafiriniz gelecekse bunu bir gün önceden, e, yapıp dolaba koyup ertesi gün de pişirebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Ee, elinizin altında pratik olmuş oluyor hem de. Çok rahat ediyorsunuz. Evet, hepinize afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.